Allah'ını seversen bas bas. Bas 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 bas, bırakma bırakma bırakma. Bırakma bırakma, bas bas. <laughs> Ya ne olursun bas bas. Bas bas. Bas. Ya bas. Huzur verme, huzur verme.
Ya abi.
Bak eğer sen adamsan huzur vermezsin. Bas. Yok, korna korna korna. Çok iyi ya. <laughs> Çok iyi valla. Oo, ne kadar araba var ya maşallah var ya, Allah nazardan saklasın. Ya adamsınız. Hadi dikkat edin. Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Geldiğimiz belli olsun ya. Yalnız var ya, fuar alanı ta yukarıda şöyle çok yukarıda ve yollar kapanmış vaziyette. Her yer insan kalabalığı. Maşallah, teşekkür ederiz. Allah Allah eksikliğinizi göstermesin. Yani ciddi bir kalabalık var. Daha fuar alanına girmemize 10 dakika var ve 10 dakika önce yollar böyle komple kilit her yer. Ne olacak bilmiyorum. Hadi bakalım.
Sen kralsın abi.
Ben de hepinizi çok seviyorum. Oğlum <laughs> sen... Adam!
Muhalefet teksin. Muhalefet teksin. Ünal abi. Ünal abi. Ünal abi. Muhalefet teksin.
Görüşürüz. Yukarıda görüşürüz.
Abi sevindir adam tanımıyor.
Hepinizi seviyorum. Yukarıda görüşürüz.
Adam tanımıyor memlekette.
Oğlum.
Ki bu hayat yaşıyorsun.
Ayar verme, aşağı ineceğim bak.
Abi sağda
Gel abi.
Kenara çekil, araba geliyor. Kenara çekil. Çekil, ayağınıza gelmesin.
Evet. Ya maşallah ne kalabalık var ya. Cansınız. Ne kalabalık var. Vallahi maşallah. Hoş geldin Tanju. Tanju içeride saklıyorum. Beyler hoş bulduk.
Baş tacısın.
Ya oğlum daha alana gidemedik ha. Ya maşallah. Bu ne be kardeşim?
Abi.
Bir daha söyle, bir daha. Yakalandık. Oğlum adamsın adam. Dönüyorum şimdi sizin için. Tamam abi. Senin için.
Abi şu an
Bu taraf.
Abi fark etti,
Adamsınız. Görüşürüz. Şu aradan çıkın. Aradan çık, ezilme. Ayağın çarpacak. Çekin. Tanju yavaş. Beyler aradan çıkar mısınız? Hadi aradan çıkın, bir şey olmasın.
Bak bir şey olursa üzülürüm.
<laughs> Siktir git ilk de seni. Beyler.
Ünal abi.
Farz etti bu aşkı.
Adamsın. Tanju, lan bana bak. Niye lan kalabalık az bu kadar?
Ben inmem. Sen inersin.
Adamsınız adam.
Adam ya. Ya sen... Lan! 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 Lan gel lan buraya.